Günaydın.
Günaydın aşkı toşkom. Telefon yapma. Canım acır.
Hafta sonu kampa gidiyoruz.
Biz Güney'le çıkıyoruz.
Ne?
Bir şey mi oldu?
Babam iflas etmiş Günçiçek.
Lan Şebek.
Ha?
Çal bakalım bize bir şeyler hadi.
Belki çok üzülür gideri gelmem.
Kır düğünü balayı falan aradan çıkarsak mı ne dersin?
Hazır gelmişken çocukları da burada yapalım.
Selamünaleyküm gençler.
Yine mi siz?
Telefon kardeşim. Bugün benim yanımda yatar mısın?
Hani sen Alice'le yatıyordun?
İlk günden onunla beraber yatıp da kendimi aşık etmek istemiyorum yani. Çok fena geldim gaza. Türkü söyleyeceğim bu canlara.
Üçünüzü de mi kurban etsek acaba?
Ne yapıyorsun lan? Dur dur dur. Ay, aa!
Bu Esma cadısı olmadan bir de biz bize bir kamp mı yapsak?
Aa hakikaten dördümüz çıkalım mı bir ara?
O- olur tabii.
Elçin ne oldu?
Ben bizimkilerle tartıştım. Bana dediler ki eğer bu evde yaşayacaksan kimin arkadaşlık edeceğini biz karar vereceğiz. Ben de eşyalarımı toplayıp geldim.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.